Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bir güncelleme videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda yeni sezon ve etkinliklerle alakalı tüm detaylardan bahsedeceğiz. Silahlara gelen düzenlemeler ve yeni haritadan konuşacağız. Dilerseniz videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle güncellemenin dosya boyutundan bahsedelim. PlayStation 4 ve 5 kullanıcıları için 25.6 GB'lık bir indirme olacak. Bazı oyuncular zaten bu boyutu önceki günlerde indirmişti. Xbox oyuncuları 25.9 GB indirecek. Bilgisayar oyuncuları ise 25.2 GB indirecek. Güncellemenin detaylarına geçmeden önce şunu söyleyeyim. Şu an yeni harita aktif değil arkadaşlar. 1980 yıllarına gittiğimiz yeni Verdansk haritası akşam saat 10'daki etkinlikler bittiğinde aktif edilecek. Bu yüzden önce etkinlik saatini beklememiz gerekiyor. Bu süreyi oyun lobisinde görebilirsiniz zaten. Şu an sadece Rebirth gece modunu oynayabiliyoruz. Sezon 3 güncellemesine geldiğimizde ise karşımıza Hunt for Adler etkinliği çıkıyor. Bu etkinlik sınırlı süreliğine gelen bir etkinlik ve içerisinde çeşitli ödüller olacak. Etkinliği tamamladığımızda ise özel Adler kostümünü açabileceğiz. O yüzden bu etkinliği kaçırmayın arkadaşlar. Güncellemede şöyle de bir yazı var. Verdansk'taki durum kritik bir seviyeye ulaştı. Ateşkes Merkez Komutanlığı daha fazla talimatla birlikte doğrudan tüm operatörlerle iletişime geçecek. Bu ne anlama geliyor? Akşam saat 10'daki yeni etkinlikle mi alakalı hep beraber göreceğiz. Genel düzenlemelere geldiğimizde bilgisayar oyuncuları için güzel bir haber var. Nvidia DLSS artık Warzone'da aktif edildi. RTX grafik kartlarına sahip arkadaşlar bu özelliği açarak yüksek çözünürlükte çok yüksek performanslar elde edebilir. Ayarlarla ilgili daha detaylı bir rehber videosu kanala gelecek, hiç merak etmeyin. Ayrıca Warzone oyuncularını ikiye bölen Rose operatörüne de bir düzenleme getirildi. Artık ışık kaynağının olduğu her yerde Rose operatörü rakipler tarafından fark edilebilecek seviyede olacak. İşin komik tarafı Rose zaten karanlıkta gözükmüyordu. Bu düzenlemeyle birlikte nasıl gözükecek hep beraber görelim. Oynanış güncellemelerine geldiğimizde ise her zamanki gibi Verdansk'taki yerden çıkan ve sandıktan çıkan silahlar güncellendi. Bunlar yenilendi. Onun haricinde Semtex bombası eğer bir oyuncuya direkt yapışırsa ne olursa olsun o oyuncuyu down yapacak. Önceden yapıştığında bile birkaç canlı hayatta kalabiliyorduk. Artık bu mümkün olmayacak. Ses ayarlarına geldiğimizde oyuna mono ses sistemi getirildi. Bu ayarla birlikte sol ve sağ ses kanalları tek kanalda birleştirilecek. Gelelim silah düzenlemelerine arkadaşlar. Oyuna iki yeni silah eklendi. Bunlar PPSH-41 adındaki SMG silahı ve Swiss K31 keskin nişancı tüfeği. Bu iki silahı da Battle Pass'e 15 ve 31 seviye yaptığımızda ücretsiz bir şekilde elde edebiliyoruz. Ayrıca önceki sezon Battle Pass'inden elde ettiğimiz LC-10 ve Fara 83 silahlarında görevlerini yaparak açabileceğiz. LC-10 silahı için herhangi bir SMG ile ölmeden 3 kill almamız gerekiyor ve 15 kere tekrar etmemiz gerekiyor. Fara 83 içinse herhangi bir AR ile 2 kafadan vuruş yapmamız lazım ve bunu 15 kere tekrar etmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim mevcut silahların düzenlemelerine. Cold War AK'si için geri tepmesi daha iyi hale getirilmiş. Eğer silahı kontrol etme yeteneğiniz iyiyse Cold War AK'si ile tüm mesafelerde çok can sıkabileceğiz. Para 83'e geldiğimizde ise minimum hasarı 25'ten 26'ya çıkartıldı. Maksimum hasarı ise 33'ten 31'e düşürüldü. Maksimum hasar mesafesi tam %17 arttırıldı. Silahın sekme kontrolü düzenlendi. Silahla önceden orta mesafelere bile ateş etmek zorken artık orta uzak arasında etkili olacak bir şekilde düzenlenmiş arkadaşlar. Gelelim önceki sezona damgasını vuran FFR'a. Maksimum hasar 30'dan 27'ye düşürüldü.
Maksimum hasar mesafesi tam %15 düşürüldü. Boyun hasar çarpanı 1.1'den 1'e düşürüldü. Göğüs hasar çarpanı 1.1'den yine 1'e düşürüldü. ADS hızı düşürüldü. Bir AR'ye göre yakın ve orta çatışmalarda terör estiren bu silah artık kategorisinden dışarı çıkamayacak. Bu düzenlemeden sonra bile FFR saygınlığını koruyabilir ama önceden zorunluluk olarak kullanılan FFR bu düzenlemeyle birlikte tercih olarak kullanılacağı söyleniyor. Eğer bu düzenleme yeterli gelmezse ekstra bir düzenleme daha gelecektir arkadaşlar. Hasar çarpanının ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar için kısaca şöyle anlatayım. Örneğin silahınız 20 hasar vuruyor diyelim. Kafadan vurduğunuzda rakibe 40 hasar vuruyorsanız o silahınızın kafadan vuruş hasar çarpanı 2'dir. Bu şekilde anlayabilirsiniz durumu. Groza'ya geldiğimizde silah sekmesi iyileştirildi, nişan hızı yavaşlatıldı, göğüs hasar çarpanı 1.3'ten 1.1'e düşürüldü. Krik 6'ya geldiğimizde kafadan vuruş hasar çarpanı 1.4'ten 1.5'e çıktı. Boyun hasar çarpanı da 1'den 1.3'e çıktı. Göğüs hasar çarpanı ve karın hasar çarpanı 1'den 1.1'e çıktı. QBZ'de ise hareket hızı arttırıldı, nişan alma hızı arttırıldı. Boyun hasar çarpanı 1'den 1.2'ye çıktı ve göğüs hasar çarpanı 1'den 1.1'e çıktı. SMG'lere geldiğimizde LC-10 silahının mermi düşümü iyileştirildi. Mekon silahının da maksimum hasarı 1 düşürüldü. Keskin nişancılara geldiğimizde Pellington silahının ADS hızı arttırıldı. Taktiksel tüfeklerde AUG silahının 2 burst atış arasındaki süresi %33 arttırıldı. Örneğin önceden 1 saniyede 1 burst atarken artık 1.3 saniyede 1 burst atış yapabilecek. Boyun hasar çarpanı da 1.8'den 1.3'e düşürüldü. Herkesi deli eden bir diğer meta silahı M16'ya gelelim. 2 burst atış arasındaki süre %10 arttırıldı. Boyun hasar çarpanı 1.8'den 1.1'e düşürüldü arkadaşlar. Bu ciddi bir düşüş. Eklenti düzenlemelerine geldiğimizde M16 yine zirvede. M16 silahının 16.3 Rapid Fire Barrel'ın Fire Rate oranı %58 düşürüldü. Yine 15.9 Strike Team Barrel'ın oranı %66 düşürüldü. 16.3 Titanium Barrel'ın oranı ise %61 düşürüldü. M16'nın bu barrel'lar takılıykenki Fire Rate oranı resmen yarı yarıya düşürülmüş durumda. AUG'da ise Rapid Fire Barrel'ın oranı %56 düşürüldü. 18.2 Strike Team Barrel'ın oranı %64 düşürüldü ve Titanium Barrel'ın oranı %59 düşürüldü. Sykov'a geldiğimizde ise 140 mm otomatik barrel takılıyken minimum hasar 23'ten 19'a düşürüldü. 140 mm ve Akimbo'yu beraber kullanırsanız minimum hasar 19'dan 14'e düşüyor. Silahın hasarı 30'lardan başlayıp 14'lere kadar düşmüş durumda. Sykov silahı da böylelikle rafa kaldırılmış gibi gözüküyor. Lazerlere geldiğimizde Amber Sighting Point lazerin ADS hızı cezası düşürüldü. Soft Target'ta ise Flashlight artık ister dürbün açın ister açmayın rakipler tarafından gözükecek. Şarjörlere geldiğimizde ise hızlı reload yapan şarjörlerin ADS yavaşlatma özellikleri %20 ila %40 arasında iyileştirilmiş durumda. Evet arkadaşlar, sezon 3 ile alakalı tüm detayları sizlerle paylaştım. Akşam saat 10'da yeni etkinlikle beraber biz de yayında olacağız. Sizlerle beraber bu deneyime ortak olacağız. Siz de Twitch'e gelip yayına katılabilirsiniz. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.